Esenler Belediyesi on beş ila yirmi dört Nisan tarihleri arasında Türkiye'de ilk kez gerçekleştirilecek İyilik Fuarı'na ev sahipliği yapıyor. İçişleri Bakanlığı himayelerinde Esenler Dört Yol Meydanı'nda düzenlenen fuar, yirmi dört Nisan Pazar gününe kadar kapılarını açık tutacak. Cübbeli Ahmet Hoca Efendi'nin şeref başkanı olduğu Hayder'de on dört S T K ile birlikte fuardaki yerini aldı.
İnşallah bu fuar başka kapılara da aralamış olsun. İnşallah milletimizin iyilik duyguları, milletimizin merhameti, yardım çalışmaları daha da çok farklı coğrafyalara, coğrafyalara yayılsın inşallah. Niyetimiz, gayretimiz bu yönde. Devletimizi, milletimizi daha da geliştirmek, daha da iyilik alanında birçok hizmete imza atmak istiyoruz. İnşallah bu anlamda daha çok çalışmamız gerekiyor, daha çok üretmemiz gerekiyor. Daha çok mazlum ve mağdur coğrafyalara gitmemiz gerekiyor. Hoca Ahmet Yesevi Derneği olarak da zaten bunu yapmaya çalışıyoruz. İnşallah Rabbim Ramazan-ı Şerifimizi mübarek eylesin. Ümmeti Muhammed ve ülkemiz hakkında, bizler hakkında hayırlara vesile eylesin. İnşallah bu fuar neticesinde de daha büyük kapılar aralansın, daha büyük yardım çalışmaları olsun. Ben Esenler Belediye'mize ve Esenler Belediye Başkanımız Sayın Tevfik Göksu Beyefendi'ye de buradan teşekkürlerimi arz ediyorum. Allah razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, İstanbul Valisi Ali Yerlikaya ve Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu, Hayder'in standını ziyaret ederek Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Kaya ile hasbihal ettiler. Ümmet coğrafyasındaki yardım faaliyetleri ele alındı. Vali Ali Yerlikaya, Hayder'in Benin'de açtığı artezyen su kuyusuna dikkat kesilerek detaylı bilgi aldı. Bakan Süleyman Soylu, Hayder Şeref Başkanı Cübbeli Ahmet Hoca Efendi'ye selamlarını iletti. Derneğin faaliyetlerinde muvaffakiyetler diledi.